Merhaba hobidaşlar. Yine bir FPY 86 Real Riders kolisi geldi. Türkiye'ye gelen serilerden. Bir arkadaş sağ olsun fazla almış. Biz de ondan temin edebildik. Oyuncakçılarda hemen bitiyor çünkü. Bunu açalım. İki set olması lazım içinde. İki set olması lazım içinde. Bir seti yine açacağım. Kendi sergileme rafıma koyacağım. Bir seti de çekilişle vereceğim. Bakalım bu sette ne varmış. Şöyle sıradan çekelim. Üçüncü araç Ford RS. Setin beşinci aracı Volkswagen ID R. Bence setin favorilerinden biri. Setin ilk aracı Audi Sport Quattro. Detayları ve aynası mevcut. Yine açıp detaylı inceleriz. Önce bir setini çıkarayım tamamen. İkinci araç Porsche. Kırılmış burası. Zaten açacağım için benim için problem değil. İkinci araç diyelim. 1, 2, 3, 4, 5 olsun. Dördüncü araç da Lancia. Rally modu. Bütün setin. Göndereceğim araçlar da bunlar. Şimdi açalım bakalım. Setin ilk arabası Audi Quattro. Elimizi kesmeden açabilirsek. FPY 86 yani Real Riders Car Culture setleri artık yavaş yavaş geliyor. Gerçi güzel olan setler var. Bunlardan daha güzel olan setler var. Onlar hiç daha Türkiye'ye girmedi ama bunları bile bulabilmek güzel bizim için.
Jantları hoşuma gitti. Zaten kauçuk tekerli, altı metal, üstü metal. Detayları güzel. Yani geçen getirdiğimdeki araçlardaki detaylarla karşılaştırılamaz tabi ama sonuçta fiyat farkı neredeyse bunun 10 katı. Hatta daha fazla. Bu fiyata bu kalite bence iyi. İkinci araç setteki Porsche. Far detayları var. Aynaları var. Normalde Real Riders'larda pek ayna olmuyordu. Lastik detayları yok ama güzel. Yani jantları biraz değişik. Daha güzel olabilir mi? Olabilir tabi. Ama dediğim gibi fiyat performans açısından yüksek. Üçüncü aracı açalım. Ford. Çekilişle ilgili detaylar yorum bölgesinde olacak yine. Yine standart her zaman yaptığımız gibi katılım şartları aynı olacak. Farları dekal. Gayet güzel. Bunda aynı yok. Bu sette bundan çalmışlar diyelim. Gerçi rally arabalarında aynı oluyor mu olmuyor mu? Ondan şüpheliyim. Bazılarında olmuyor diye biliyorum. Dördüncü araç Lancia. Bu da kırılmış. Kutusu. Yani ben de çekilişle göndereceğim ama kutuya bakmadım. Belki kutusu kırık olabilir. Ama bana geldiği gibi gönderiyorum. Hani elimden geldiğince de korunaklı şekilde gönderiyorum. Regular'lara göre detayları fazla.
Şöyle yapalım. Altlarında döküm numaraları yazar. O numaralardan bu modelden kaç tane döküldüğü Hot Wheels Wiki'de çıkar. Hani sadece o araçtan toplayayım derseniz oradan varyasyonlarına bakabilirsiniz. Metal mi? Allah Allah. Altı plastik gibi geldi ama sanki rüzgarlığı plastik, gerisi metal gibi geliyor. Volkswagen R logosu. Farlarında dekal yok. Arkasının pek detaylı değil. Setin bence en kötü aracı bu. Diğerleri güzel. <clears throat> Benim favorim Audi. Porsche de güzel, Lancia da güzel, Ford da güzel. Bir tek şunu beğenmedim. Volkswagen'i beğenmedim. Şimdi turntable'da göstereyim bir araçları. Ondan sonra da bitirelim. Dediğim gibi çekilişe katılmak isteyenler yorum kısmına bakabilir. Çekiliş de kısa sürede gerçekleştirilecektir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın.